Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sizi ve ailenizi kötü enerjilerden, nazar ve büyülerden arındırmak ve yapan kişiye geri gönderme ritüelinden bahsetmek istiyoruz. Öncelikle herhangi bir gün bu görmüş olduğunuz tılsımı beyaz renkli bir kağıda herhangi renk yazan bir kalemle çizin. Sonrasında yapılan büyünün ve nazarın geldiği kişinin enerjisinin bölünüp etkisiz hale gelmesi amacıyla 2 adet dikiş iğnesini alıp bir iğnenin ucu diğer iğnenin gözüyle karşılıklı duracak şekilde yan yana tutun. Ardından gelen olumsuz enerjileri dönüştürmek amacıyla bu iki iğneyi bu şekilde tılsım yazılı kağıt içerisine yerleştirin ve biraz civan perçemi serpin. Sonrasında olumsuz enerjiyi geri göndermek amacıyla tılsımı katlayıp kırmızı bir ip ile sıkıca bağlayın. Ardından olumsuz enerjileri hapsetmek ve etkisiz hale getirmek için tılsımı keten bir kumaş içerisine yerleştirin ve kapatın. Ardından tekrar kırmızı renk ip ile sıkıca bağlayın.
Sonrasında bu hazırladığınız ritüeli ellerinizin arasına alıp şu söylemi kendi duyacağınız kadar sesli bir şekilde 37 defa tekrarlayın. Şöyle: bu tılsımın ruhaniyetini görevlendiriyorum. Kelimeleri mühür, iradesi kilit olan hükümle gizli bağları kopar ve niyetleri arındır. Kasıtlı veya kasıtsız gelen her olumsuzluk kaynağına geri dönsün ve mühürlensin. Şeklinde 37 defa tekrarladıktan sonra hemen ardından olumsuzluklardan arınmasını ve korunmasını istediğiniz ailenizdeki tüm kişilerin isimleri ve anne isimlerini 17 defa tekrarlayın. Örneğin Havva oğlu kızı falan şeklinde. Ardından oluşan bu ritüeli toprağa veya saksı içerisindeki bir toprağa gömün veya akan bir suya atın. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu uygulamadan sonra siz ve aileniz üzerindeki olumsuzluklardan arınarak size yöneltilen olumsuz enerjilerin kaynağına geri dönmesini ve sahibini bulmasını sağlamış olacaksınız. Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Bu ritüelin kıymetini bilin. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.